TarihteBugün 1918 Bayburt, Rus ve Ermeni işgalinden kurtuldu. 1965 Amerikalı siyahi aktivist Malcolm X, suikast sonucu hayatını kaybetti. 2001 Türkiye kamuoyunda Kara Çarşamba olarak adlandırılan büyük bir ekonomik kriz patlak verdi. GÜNÜN HADİSİ. Musibet sabreden kimseye birdir, sabretmeyen kimseye ise ikidir. ŞİFALI BİTKİLER. Günlük yemeklerimizin vazgeçilmezi olan ve çokça tüketilen soğan, her şeyden önce çok güçlü bir antioksidandır. Dolayısıyla vücudun savunma sistemini güçlendirerek kışın vücudu mikroplara karşı korumaya alır. Bununla birlikte B ve C vitamini, lif ve kükürt açısından da çok zengin bir sebzedir. Genelde yemeklerimizin içinde pişmiş olarak tüketsek de çiğ tüketimi de yaygındır. Ve soğan çiğ olarak tüketildiğinde sindirim sistemini uyaran, mideyi güçlendiren bir özelliğe sahiptir.